Merhaba değerli Gemlik Basın ve Güncel Haber on altı izleyenleri. Bugün Eşref Kolçak anısına gerçekleştirilen Gemlik Film Festivali'nin ilk günü. Ve bugün Gemlik'te Vadullah Taş film afişleriyle sizlerle beraberiz. Şu an gördüğünüz gibi öncelikle biliyorsunuz Eşref Kolçak'ın yer aldığı filmlere dair afişler halkın gösterimine sunuldu ve bugün Halil Ergün ve Erkan Can değerli sanatçılarımız bugün burada bir konuşma yaptı ve afişlerle beraber biraz ileride de göreceğiniz gibi Kemal Sunal'ın filmlerde giydiği kostümleri açılışını yaptılar ve Gemlik halkına sunuldu. Şöyle kameraman arkadaşımla beraber devam edersek gördüğünüz gibi burada tiyatro yıllarına dair, daha sonra üniversite yıllarına dair Kemal Sunal'ın tüm hayatı boyunca geçirmiş olduğu evreleri görsel olarak sunumu şu an Gemlik'te halkın beğenisine sunuldu. Şöyle gördüğünüz gibi kullanmış olduğu filmlerdeki kasketleri, filmlere dair aksesuarları, burada yine özel eşyaları kendisinin kullanmış olduğu, bu tarafı gösterirse kameraman arkadaşım, ayakkabılarından kalemlerine, kravatına kadar her şey burada cam olarak sizlerin beğenisine sunulmakta. Burada yazışmaları Kemal Sunal'ın gördüğünüz üzere tesbihleri, kullanmış olduğu gözlüğü, saati, şu an fonda da Ayten Alpman gibi, Ajda Pekkan gibi fon müzikleriyle beraber nostalji tadında hem görsel hem işitsel anlamda Gemliklerin beğenisine sunulmakta. Evet, burada yine film içerisinde kullanmış olduğu değerli sanatçılarla beraber eşyaları yer almakta. Evet ve bakın birçok filmde kullandığı uğurlu saydığı yeleği de burada mevcut. Şimdi kameraman arkadaşımla beraber aksesuar tarafına geçersek, evet böyle gelelim lütfen. Evet, burada Kemal Sunal'ın Gol Kralı adlı afişinden bir kesiti sunalım sizlere. Evet, devam edersek şu an çok da güzel bir Ayten Alpman ve Ben Böyleyim adlı şarkısıyla bir fon müziği oluşturulmuş şekilde. Evet, böyle geldiğiniz zaman Kemal Sunal'ın özellikle Hababam sınıfında giymiş olduğu ve hepimizin bildiği, görmüş olduğunuz tatilde izci kıyafeti şu an sizlerle beraber. Sol tarafa doğru şöyle geçiyoruz değerli izleyenler. Evet, meşhur Düttürü Dünya. Tüm ekonomiyi, tüm ülke genelini ironik bir şekilde anlattığı filminden bir aksesuar giysisi. Gurbetçi Şaban böyle bu şekilde Katma Değer Şaban ve bugün Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal rahatsızlığı sebebiyle kendisi bizzat Eşref Kolçak Film Festivali'ne katılamadı ve kendisi çok duygusal bir mektup yolladı ve Gemliklilere selamını söyledi. Ancak kendisi gelemese bile değerli eşi rahmetli Kemal Sunal'ın olduğu gibi kıyafetlerini burada sergilenmesine izin verdi. Gördüğünüz gibi Postacı Şaban, Şabaniye'de giymiş olduğu kostüm yine Şabaniye'de ve rahmetli Fatma Girik'le çevirmiş olduğu filmde Kanlı Nigar'ı oynadığı, Kanlı Nigar dediğimiz e, Fatma Girik'le beraber rol aldığı Kemal Sunal filmi burada. Ayrıca Şabanoğlu Şaban bizi tabii ki güldürü ustası olarak kahkahalara boğduğu bir filmden enstantane olan kıyafeti burada. Ve Gulyabani ile gördüğünüz gibi burada yine aynı zamanda Süt Kardeşler'de de giymiş olduğu Halit Akçatepe ile beraber kullandığı kıyafet burada sizlerin beğenisine sunuldu. Biz de Gemlik Basın ve Güncel Haber on altı olarak Gemlik Film Festivali'nin ilk ayağı olan Kemal Sunal kıyafetleri ve Vahdettin Taş'ın bir numaralı afişleriyle beraber siz değerli Gemliklere sunmaya çalıştık. Teşekkürler ediyoruz. Türkan Şoray'ın gösterisinde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.